Doğru, tarafsız, güvenilir haber. Güvenilir haber.
4 tane ana maddede ısrar ettik. Bu ısrarımız Kilimci Bey'e değil, Nadir Bey'e değil, Erol Bey'e değil, İşverenler Sendikası'na. Neden? Siz nasıl bizim üyemizseniz onlar da oranın üyesi. Yani siz bize aidat ödüyseniz onlar da oraya aidat ödüyor. Biz de orayı talep ettik. Ve dün akşam saat 2'yi 20 geçe İşverenler Sendikası 4 ikramiyeyle zaten çok az 30-40 kişi bir elemanımız var, arkadaşımız var. Diğer arkadaşlarımızın hepsi 72 yövmiye, yani 2,5 ikramiye alıyorsunuz. Biz dedik ki hayır efendim, biz 4 ikramiyede diretiyoruz. Bir şey alacağız. İlla ki bir şey vereceğiniz bize. Vermeyince biliyorsunuz kanun gereği, yani 6356 sayılı kanun, yasa diyor ki eğer anlaşamazsan greve çıkacağım diyor. Bu yüzden biz burada grevdeyiz.
Sizin en büyük yasal hakkınız ya.
Hakkımızı arıyoruz burada. Ama şunu da söylüyorum. Hiçbir işverenim gelip de benim arkadaşıma sen gel, sen gel, sen gel deme hakkına sahip değil. Ben de size greve çıkacağız. Zorlayamam. Kanun bunu diyor. Ama bunu öğreteceğim ona ben. Merak etmesin. Ama bu yanlış. Yapılmaması lazım. Biz niçin buradayız? Sizler niçin buradasınız? 3-5 kuruş daha alıp evinize götürmek istiyorsunuz. Öyle değil mi? Öyleyse arkadaşlar biz dik duruyoruz, siz de bizim arkamızda olmanızı istiyorum.
Tabii her zaman arkanızda.
Onun için de şunu söylüyorum. Bu sade Kartaltepe'de bu grev yapılmıyor. Bugün Yursa'da yapılıyor. Altın Yıldız'da, Bahariye'de, her yerde gruba bağlı, İşverenler Sendikası'na bağlı her yerde bugün grev var. 15 iş yeri. İkinci etapta ayın 19'unda bir 15 iş yeri daha greve çıkacak. Eğer taleplerimizi alamazsa. Ama şuna inanıyorum ki İşverenler Sendikası iyi düşünmesi lazım. Bir iki gün içinde de tekrar TEKSİF Sendikası'nı belki 2 saat sonra çağıracak. İstediğimizi alabileceğiz.
Gönül gönülle grevdeyiz. Yolumuz açık olsun arkadaşlar.
30 iş yeri ve işletmede 12.000 üyemizi kapsayan 1 Nisan 2013 tarihinde geçerli olacak 23. dönem grup toplu iş sözleşmesi görüşmeleri uyuşmazlık ve arabulucu safhalarından geçti ancak olumlu bir sonuç alınamadı. Bu aşamada muhatabımız olan Türkiye Tekstil Sanayi İşverenleri Sendikası'nın tutumu yüzünden grev kararı almak ve uygulamaya geçmekten başka çare kalmadı. Tekstil ve konfeksiyon sektörü kriz dönemlerini sizlerin anlayışı ve fedakarca tutumu sayesinde başarıyla atlatıldı. Sektörün ihracat ve yurt dışı açılımları, marka ve pazar yaratmaları ülkemiz açısından büyük önem arz etmektedir. Bu olumlu tabloya resmi rakamlara göre sanayi üretimi ve kapasite kullanımını arttıran sektör iş emekçilerin ücret ve sosyal haklarına gelince ne yazık ki toplu sözleşmelerde işi yokuşa sürme adetini devam ettirmektedir. Sektörün krizde 2000'li yılların başlarında anlayış göstererek ikramiyelerde yaptığımız fedakarlık söz verilmesine rağmen bugün arttırmak bir yana eski haline bile getirilmek istenmemektedir. Halbuki sendikamız bu sözleşmedeki teklifini Türkiye ekonomisinin gerçeklerini, işverenlerimizin ve iş yerlerimizin durumunun üyelerimizin içinde bulunduğu ekonomik şartları ve beklentileri dikkate alarak hazırlanmıştır. Bu dikkatimize ve özenimize sektörümüzün için yaptığımız tüm fedakarlıklara rağmen işveren temsilcisi sendikanın bu anlaşmaz ve tutumu tekstil ve konfeksiyon işçilerinde, TEKSİF topluluğunda büyük bir hayal kırıklığı yaratmıştır. TEKSİF'in amacı birlikte üretmek ve adil bir şekilde paylaşmaktır. Yani biraz önce dediğimiz gibi pastadan birer dilim o anlamda. Değerli arkadaşlar, gelinen bu aşamada normal prosedürde gereği ve siz üyelerimizden alacağımız destekle üretimden gelen gücü kullanmaktan başka bir yol bulamadık. Bu yol grev yoluydu. El birliğiyle greve çıkıyoruz. Grev bizler ve sizler için bir amaç değil, araçtır. Grev üretiminden gelen gücün değeri ve öneminin işverenler tarafından anlaşılması açısından emekçilere verilen önemli bir yasal haktır.
Bu hakkı sonuna kadar yılmadan, usanmadan kararlı bir şekilde kullanmalıyız. Sizler bu hak arama grev zincirinin önemli bir halkasını oluşturuyorsunuz. Unutmayınız, bu grevi yurt statında 30 iş yeri ve işletmede çalışan 12 bini aşkın arkadaşımızın adını sürdürecektir. Gönül gönülle grevdeyiz. Yolumuz açık olsun arkadaşlar.